Merhabalar. Bu videoda bütün ebeveynlerin iyi bilmesi gereken çocuklarda hangi dişin ne zaman çıkması gerektiği konusuyla ilgili bilgilendirme yapacağız. Bildiğiniz üzere insanlarda iki kez dişlenme görülür. Bunlar süt dişlenme ve daimi dişlenmedir. Normal şartlarda bir insanın yirmi adet süt dişine ve otuz iki adet daimi dişe sahip olması beklenir. Ve bu dişler üç farklı dönemde çıkarlar. Bu dönemler süt dişlenme dönemi, karışık dişlenme dönemi ve daimi dişlenme dönemidir. Şimdi hızlıca bunları açıklayalım. Süt dişlenme dönemi çocuk altı ila on iki aylık arası iken alt çene ön kesici dişlerin çıkmasıyla başlar. Ve her altı aylık dönemde yeni bir diş grubu sürer. Ve iki buçuk üç yaşlarında ikinci süt azı dişinin de sürmesiyle tüm süt dişleri tamamlanmış olur. Bu dönem altı yaşına kadar sürer ve bu dönemde ağızda sadece süt dişleri vardır. Ee, yandaki resimde hangi süt dişi grubunun ne zaman çıktığını ve hangi yaşta düştüğünü takip edebilirsiniz. Çocuklarınızın ilk süt dişleri sürdüğü andan itibaren diş temizliğine başlanmalıdır. Bebeklik döneminde temiz bir bezle dişlerin üzerindeki artıklar temizlenebilir. Ek olarak üst ön süt dişleri sürdüğü andan itibaren çocukların memeyle veya biberonla beslenmesini kesmenizi öneririm. Çünkü bu tarz bir beslenme ön dişlerde biberon çürüğü dediğimiz yaygın çürüklere sebep olmaktadır. Çocuklarınızın dişlerini macunsuz olarak veya çocuğunuzun yaş grubuna uygun diş macunlarıyla sizler fırçalayabilirsiniz. Çocuk kendi dişlerini fırçalayacak yetkinliğe ulaştığında ise bunu sizin gözetiminizde yapmasını öneririm. Çünkü üç altı yaş grubu çocuklar genelde sadece ön dişlerini fırçalayıp bırakırlar ve arka dişlerini fırçalamazlar. Ee, karışık dişlenme dönemine gelecek olursak, e, bu dönem ağızda hem daimi dişlerin hem de süt dişlerinin bir arada bulunduğu dönemdir. Çocuk altı yaşına geldiğinde altı yaş dişi de denilen daimi birinci büyük azı dişlerinin diş sırasının en arkasında sürmesiyle başlar ve on iki yaşında tüm süt dişleri düşüp yerini daimi dişler alana kadar devam eder. Bu noktada altı yaş dişleri üzerinde biraz durmak istiyorum. Bunlar ağızdaki ilk daimi dişlerdir ve aynı zamanda en sık çürüyen, kaybedilen ve işlem gören diş grubudur. Çoğunlukla ebeveynler tarafından yanlışlıkla süt dişi zannedilirler. Hatta bazen maalesef bu dişlerin süt diye düşü-, diye, süt dişi diye düşünülerek çektirildiğine bile şahit olmuşumdur. O yüzden altı yaş dişleri konusunda ebeveynlerden daha dikkatli olmalarını ve en azından aralıklarla çocukların dişlerini kontrol etmelerini rica ediyorum. Evet, şu an gördüğünüz panoramik röntgen filminde karışık dişlenme döneminde bir çocuğun ağzını görüyorsunuz. altı yaş dişleri çıkmış, bazı süt dişleri düşüp yerine daimi dişler gelmiş, diğer daimi dişler ise süt dişlerinin altında çene kemiği içinde oluşmaya devam ediyor ve sırasını bekliyor.
Daimi dişlenme dönemine gelecek olursak, bu dönem ağızda on bir on iki yaşlarında son süt köpek ve ikinci azı dişlerinin de düşüp yerini daimi dişlerin almasıyla başlar ve ömür boyu devam eder. Ve yirmi yaş dişleri haricinde yeni bir diş çıkmaz. Videomuz burada sona eriyor. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz ve bu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Lütfen herkese karşı nazik ve kibar olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.